Bu videoyu paranızı yanlış takviyelere harcamamanız için çekiyorum arkadaşlar. Vücut geliştirme veya yağ yakımında çok da faydası olmayan 5 takviyeden bahsedeceğim bugün. Birinci sırada Yohimbine ve Turkesterone var arkadaşlar. Çok da yazılıp çizildiği gibi kas gelişimine ve yağ yakımına çok büyük faydaları olmayan iki takviye arkadaşlar bunlar. Bu takviyelerle ilgili bilimsel araştırma linklerini Reels videomun altına bırakacağım arkadaşlar. Oradan tıklayıp bakabilirsiniz. İkinci sırada bitkisel protein tozları var arkadaşlar. Bitkisel protein tozları hayvansal proteinler kadar emilim sürecinde başarılı değiller. Çoğu bitkisel protein tozunun içinde esansiyel amino asit zinciri bakımından eksikler var arkadaşlar. Özellikle protein tozu seçerken whey protein olmasına dikkat edin. Üçüncü sırada glutamin var arkadaşlar. Glutamin biliyorsunuz vücudumuzun ürettiği bir amino asit çeşidi. Glutamin genellikle yaralanma veya yanık durumlarında tedavi amaçlı kullanılıyor arkadaşlar. Çok ağır antrenmanlar yapmıyorsanız glutamini dışarıdan almanıza gerek kalmaz arkadaşlar. Çünkü vücut tarafından üretilen esansiyel olmayan bir amino asittir. Dördüncü sırada amino asitler var arkadaşlar. Amino asitlerin biliyorsunuz değişik versiyonları olabiliyor. Toz versiyon, tablet versiyon ve sıvı versiyon gibi. Kaliteli bir protein tozu aldığınızda arkadaşlar ihtiyacınız olan 18 amino asiti zaten vücudunuza almış oluyorsunuz. Veya yumurta, hindi, tavuk, kırmızı et yediğinizde zaten vücudunuza esansiyel amino asitler ve diğer amino asitler girmiş oluyor. Bu yüzden eğer yarışmacı değilseniz ve devamlı kalori sayımı yapmıyorsanız amino asit sizin için çok gerekli olmayacaktır arkadaşlar. Amino asitler proteinin yapı taşıdır arkadaşlar. Amino asitlerin protein tozlarından en önemli farkı sindirim sürelerinin kısa olması ve protein tozuna göre biraz daha düşük kalori içermesidir.